Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 77K alıyoruz arkadaşlar.
Koca bir Koca bir
Bayağıdır video çekemiyorum çünkü YouTube'u bırakmıştım. Ama geride başlamayı bildim.
Ya bir de
Arkadaşlar bugün Oli geldi ve Meeple da geldi. Ben pizzayla almadım.
Ya bir de
İkisini de aldım şimdi. Meeple sıfırda, bu da 165 kasıyoruz vallahi.
Ya bak Kerem bir de size söylemedi ya. Çok
Meeple'a bir mücevherli kostümünü aldım.
Bir mi? Ben bir sandım onu. Bir dedi sandım.
Allah Allah. Taktım.
Bravo. Okey.
Oğlum şimdi hiç riske atamam. Ben bunu alıyorum. Sen de en boktan karakterini.
Ne alıyor?
En az kupalı.
En az kupalı.
Meg.
Meg mi? Oğlum ben Meg mi oynuyorum?
Meg. O bot atacak işte, biz de 77K olacağız.
Hemen sağ arka. Ya, uf, yapamadım ya. Oo, bot attı, bot attı, bot attı.
Bot attı.
Hodo, Hodo. Hodoman.
Bot attı.
Ben o Hank'i yine bak aşamalı da oynuyorduk yine Hank ve Pam gelmişti. Bu Hank'e o kadar gıcık olmuştu.
Gole gidiyorum.
Ben de bunu vuramıyorum. Oğlum internet çok kasıyor.
Gol.
İnternet çok kasıyor.
Oğlum ben daha bunun aksını almamıştım.
At. Sanki alacaksın. Gel lan buraya. Lan nereye attım? Bota bastım. Gel lan buraya.
İki koca benli arkadaşlar, görüyorsunuz.
No. Ya bota basmayın.
Oğlum doğru düzgün atın artık şunu.
Kedi o.
Şu kadar ya.
Tamam. Kadar da iyiydi. Oreo.
Tamam.
Ferah
Anında koca benletiyor. Son golü ben atacağım. Ne olur bana ver.
Ne olur. Ne olur.
Gol. Anlanı. Bot skills.
Ama harbi çok yani. Bir dakika, benim ultim vardı. Niye gitti? Ben niye gitti? Bir dakika, bir dakika.
77K.
Kerem ya. Oğlum,
77K geliyor.
Gelmiyor.
Geliyor.
Gelmiyor.
Sigma, Sigma boy. Sigma boy. Sigma boy. 7-0.
Ben de 7-0'ım.
En çok hasar.
Ben de.
O bende.
Ya sen bir dakika arkadaşlar.
O bende.
Siz gördünüz. Ben de gördüm.
77K.
Koca birimiz de çıktı. Bu arada ben Bu arada ben de 40,
80K'ya kasıyorum. Hepinizin içinden geçerim, adam olun. Sizi var ya döverim ha.
Bu arada 41K oldum.
Öyle 70K olurum işte.
Savaşçı yerinde.
Hamza da 41K oldu bir de koca ben söylüyor. 77K hayırlı olsun. Zaten kupa yolu diye bir şeyim vardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutun.
15.003 zafer.
Unutun bu arada.
Like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Hamza Mal.